Yukarıdaki verilenlere göre alan A B E yani şu mavi bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyoruz sevgili gençler. Bakınız ne yapalım burada? Burada A'dan D C'ye bir dik çizelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Bakın şu açıları bir isimlendirelim. A desek, şuraya da B desek. Şurası doksan olacağı için şurası da A olur. Bakın yine burası doksan olacağı için burası B olur. Yani yine doksandan dolayı burası da A olacaktır. Bakın A B doksan, A B doksan. Bu iki üçgen benzer üçgenlerdir. Ayrıca doksanların karşısı da eşit olduğu için eş üçgenlerdir. Dolayısıyla bakınız B'nin karşısı burada on iki ise burada da on ikidir. A'nın karşısına baktığımız zaman bakın burada B C on yedi olduğu için bu çizdiğimiz A H da on yedi olur. Dolayısıyla A'nın karşısı on yedidir. Burada da A'nın karşısı on yedi olacaktır. O zaman artık bu üçgenin alanını bulmak gayet basit. on yedi çarpı on iki bölü iki. altı yani yüz iki olacaktır. Cevabımız B'dir.